Kızılcahamam'da olacak. Saatler on kırk beşi gösterdiğinde AK Parti'nin otuz birinci İstişare ve Değerlendirme Kampı'na başkanlık edecek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Aslında bugün itibariyle ise kampın yapılacağı otele girişler başladı. Milletvekilleri ve katılımcılar artık girişlerini tamamladı diyebiliriz. Bu noktada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir kez daha söyleyelim, sabah saatlerinde Kızılcahamam'a gelmesi bekleniyor. Üç gün sürecek AK Parti'nin otuz birinci İstişare ve Değerlendirme Kampı, Türkiye'nin ortak aklı temasıyla istişare ve değerlendirme kampının yapılacağının altını çizelim. İki sene sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kampa başkanlık edecek. Oldukça geniş katılımlı bir istişare ve değerlendirme kampının olacağının altını çizelim. Elbette ki otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimleri kapsamlı bir şekilde masaya yatırılacak. Bu noktada AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala'nın başkanlığında bir oturum düzenlenecek. Bu oturuma AK Parti Genel Başkan Yardımcıları Yusuf Ziya Yılmaz, yine Ali İhsan Yavuz, Erkan Kandemir gibi isimlerin katılması bekleniyor. Bundan sonra özellikle yerel yönetimlerde izlenecek stratejinin bir kez daha değerlendirilmesini bekliyoruz diyebiliriz. Elbette ki meclis çalışmaları da oldukça önemli. AK Parti ve Cumhur İttifakı bundan sonra mecliste hangi çalışmalara imza atacak, izlenecek strateji ne olacak değerlendirilecek. Bu noktada AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler bu oturuma başkanlık edecek. Ekonomi, hukuk, siyaset, iç politika dedik, dış politikanın önemli başlıkları yine istişare ve değerlendirme toplantılarında masaya yatırılacak. Kabine üyeleri de elbette ki burada olacak. Adalet, Dışişleri, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı, Hazine ve Maliye, Tarım ve Orman, İçişleri, Milli Eğitim Bakanlarının da bir sunum yapması bekleniyor. Kamp Pazar günü sona erecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kapanış konuşmasıyla birlikte iki Haziran'da AK Parti'nin istişare ve değerlendirme toplantılarının sona ermesini bekliyoruz diyelim ve sözü sana bırakalım.